Arkadaşlar ya. Ne düğünden bir şey anlayabiliyorum, ne cenazeden bir şey. Tam düğünde halaya kalkacağız. Düğün devrini almış, tam coşacağız. Halanı bırak eve. Halamın bebesi bacakla omza yapmış, evde yatıyor. Biz halamı eve bırakıyoruz ya. Halamın bebesi gelsin alsın halanı. Enişteni şuraya bırak. Babaanneni buraya bırak. elli yaşına geldim daha çay daha diyorum ya. Ben elli yaşında adama dede diyordum bebeyken ya. Bizim bir bağlada Ankara'da, İç Anadolu'da var ya. Başka bir yerde yok. Delileneceğim, biri ölecek diye korkuyorum ya. Vallahi bir ay önceden kayla alıyor beni. Nerede oturuyorsun? Gölbaşı. La dayı sen ne adam, adam ölmeden mi yola çıktın ya? Ya benim dedem ölmüş. Üç gündür çay dağıtmaktan, yemek vermekten yoruldum. Dedem öldü, dedemin öldüğünden haberim yok ya. Onu oraya bırak, bunu buraya bırak. Vay eve ya, araban yoksa gelme cenaze evine ya. Buraya kadar nasıl geldin sen? Beni gören de ah belim ağrıyor, ah ağrıyor. Yemin ediyorum hangi cenazem olursa olsun öldüğünden haberim yok. Üç ay sonra kafam dank ediyor. Kardeşim öldü, altmış bir gün perişanlık ya. altmış bir gün. Ben sonra dedim ki benim kardeşim ölmüş ya. Bu cenazede yemek işini kapatın arkadaşlar ya. Bununla ilgili bir yasa çıksın ya. Cenazede yemek, çay, çay serbest olsun. Çay serbest, yemek yasaklansın ya. Herkes evinde yesin geçsin. Vallahi yoruldum, kocadım ya. Bir adam geliyor benim gözüme bakıyor. Sanki bir araba bende var. bin dokuz yüz elli yılında. Şavrolem var benim. Adam cenaze çay önüne korken beni eve bırakır mısın? Bir de yerini hazırlıyor. Sıraya giriyorlar. Benim araba şey ya. Buraya nasıl geldin sen? Dolmuş da değil mi? Niye gidemiyorsun? Çünkü Mehmet var. Zaten bizimkilerin ağzı yumuş dolu. Adamın çayı bitmeden çay ver. Gimata'ya börek almaya gidiyoruz ya. A T B'nin oralara. Kendi adamımla uğraşamıyorum ya. Çaya bak. Peçeteyi al. Tatlı ver. Adam altı tane tatlı yemiş, daha tatlı verdi. Hele bir tane post bıyık var ya bizde. Göz göze gelmemek için her türlü mücadele.